Rahmaniyet ve rahimiyet ufkunda tecelli eden lütuflar. Cenab-ı Hak eşyayı yoktan var edip vücut sahasına getiriyor. Adeta bize diyor ki, isteseniz de istemeseniz de Rahmaniyetimle sizi var ediyor ve siz için gerekli olan şeylerle varlık ve hayatınızı devam ettiriyorum. Rahmaniyetimle var ettikten sonra Rahmaniyetimin kemalini göstermek için size Rahmaniyetimle de bir irade veriyorum. İradenizi kullanmanıza ve kullandığınız iradenin çapına göre de ötede size mükafat vereceğim. Siz iradenizi kullanmakla bir şekle gireceksiniz ve bu şekil ahiret aleminde bir kısım nimetlerden istifade etmeye hazırlanmak demektir. El verir ki sizler kendi heva ve hevesinize uyarak benim rıza dairemin dışına çıkmayasınız. Aksi takdirde orada cezanızın daha ağır olacağını düşününüz. İşte Allah-u Teala Celle Celaluhu kendisini Rahman ve Rahim olarak tanıtırken biz de o Rahmaniyet ve Rahimiyetin altında bu manaları seziyoruz. Bunu bir misalle açıklığa kavuşturalım. Müdepdep, muhteşem bir saray ve bu sarayın içinde çeşitli varlıkların tenezzüh ve seyr-ü seyahatını sonra da bütün bu gezip dolaşanlara mukabil saraya teşrifatçı, saray sahibine yaver bir zat düşünelim. Öyle bir yaver ki tepeden tırnağa madalya ve formalarla tezyin edilmiş. Sarayın en aziz varlığı olarak her haliyle kendini hissettiriyor. Nereye gitse hüsnü istikbal görüyor. Kime yönelse edeple emrine koşuyor. Kime dönüp baksa haşyetle iki büklüm oluyor. O zaman anlarız ki şehzadeler gibi sarayın içinde dolaşan bu yaver, saray sahibinin yanında en aziz, en şerif ve iltifatına en çok mazhar olan bir zattır. Aynen öyle de kainat bir saray, insan o saray içinde en kerim, en eşref bir yaver ve en kamil şekilde Allah'ın rahmaniyet ve rahimiyetine mazhar bir varlıktır. O bir ağaç veya şurada burada otlayan dört ayaklı varlık değildir. Üstün bir seviyeye çıkarılmış, diğer varlıkların üstünde bir kısım ihsanlara mazhar edilmiştir. Şimdi hiç uygun mudur ki bu kadar mazhariyetten sonra o gitsin, kendi şahsiyetine, kendisine lütfedilen şeylere münasip olmayan işlerle uğraşsın. Kısaca pislikleri karıştırsın, kapının önünde uygun olmayan mahluklarla, bitle, pireyle, fareyle, akreple, yılanla, çıyanla meşgul olsun.
Üzerinde taşıdığı madalyalar, formalar ve saray sahibinin nazarında olduğuna hiç dikkat etmesin. Aksine böyle davrandığı takdirde hemen hükmümüzü verir ve deriz ki, bu zat böylesine nimetleri düşünmeyerek bu gibi adi işlerle meşgul olmasının cezasını muhakkak görecektir. Bununla Allah'ın rahmaniyet ve rahimiyetinin altında insanın mazhar olduğu lütuflarla yaptığı işlerin birbirine münasip olmamasının ve Allah'ın insanı muhatap olarak kabul etmesine mukabil, insanın bu iltifatları değerlendirip değerlendirmediğini anlatmak istedik. Fatiha hakkında Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Allah'la kul arasındaki bu münasebet ve paylaşma bize şöyle anlatılır. Fatiha-i Şerife'de Allah Celle Celaluhu kuluyla konuşuyor ve şöyle buyuruyor. Kasemtü's salate beyni ve beyne abdi nısfeyn. Fenısfuha li ve nısfuha li abdi ve li abdi me se'ele. Fatiha'yı ikiye taksim ettim. Yarısı benim, yarısı kulumundur. Kuluma istediği verilecektir. Kul, Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediği zaman Allahü Teala Celle Celaluhu kulum bana hamd etti der. Kul Errahmanirrahim dediği zaman Allahü Teala kulum beni sena etti der. Kul Maliki yevmiddin dediği zaman Allahü Teala kulum beni yüceltti der. Ve buraya kadar benimdir. Kul İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dediği zaman Allahü Teala bu kulumla benim aramdadır der. Surenin sonu ise sadece kulumundur ve kuluma istediği verilecektir der. İşte insan Fatiha'yı okurken bu münasebet ve paylaşmaya dikkat etmelidir. Kul, Allah'ım beni doğru yola hidayet et. İfratın tefritin ortası yola, şehvete düşürmeyeceğin, gazaba uğratmayacağın, cerbezeye atmayacağın yola, akılsızlık içinde boğmayacağın, arzu ve isteklerden sıyırmayacağın yola, bunakların, akılsızların, hissizlerin yoluna girmekten beni muhafaza buyur. Nebilerin, sıddıkların, şehitlerin yoluna hidayet eyle. Mağdubin ve dalinden eyleme diyor.
Allah-u Teala Celle Celaluhu bu kuluma aittir ve kulumun istediği verilecektir cevabını veriyor. Artık kul olarak biz de Mevla-i Müteal'in karşısında daima bu paylaşmayı düşünerek Rahman ve Rahim'in bizi giydirip süslemesi, boynumuza madalyalar asması, bizi prens haline getirmesi karşısında mükellefiyet ve mesuliyetimizi idrak ederek ona göre bir vaziyet almaya çalışmalıyız. Rahmaniyet, Rahimiyet burcunda irade lütfu. Cenab-ı Hak bize binlerce lütuf ve ihsanda bulunmuştur. En büyük ve en birinci lütfu bizi yokluktan varlığa getirmiş olmasıdır. Ve sonra sonlu olmaktan sonsuzluğa çevirmiş, çokluktan birliğe yöneltmiş, boğulacağımız bir alemde elimizden tutmuş, bizi vahdet dairesi içinde saadet saraylarına müteveccih kılmış, geldiğimiz yere yüzlerimizi çevirmiş, İnna lillahi ve inna ileyhi raciun sırrıyla sinelerimizi şad etmiş. Evet, Allah'tanız, Allah'a dönecek ve bu suretle beka bulacak, ebediyete mazhar olacak, sonra da sermedi bir saadet elde edeceğiz. O, lütfunu, ikramını böylece bizlere duyurmuş ve bununla kalbimizi mutmain kılmıştır. Bizler de bu lütuflarla lütuf yap ve bu şerefle şeref yabız. Ve dahası sadece bunlarla da bırakmamıştır. Çünkü iyinin kötüye, dalaletin hidayete, küfrün imana, şeytanın meleğe, şeytan avanesinin nebinin avanesine karıştığı burada hadiselere bir yön verme, sahili selamete çıkarma, Müslüman kılma, sonra da Müslümanların gireceği Darüsselam'a sokma gibi nimetleri var ki, her biri ayrı bir lütuf ve ihsan sayılmaktadır. Binaenaleyh Cenab-ı Hak bu işleri becerip yapabilmemiz için bize kendi iradesinden bir irade vermiş ve bu iradeyle bizlere ebediyetlere, ebedi saadetlere namzet kılmıştır. Vaka, burada şöyle bir soru sorulabilir. Kainatta her şeyi yaratan Allah'tır Celle Celaluhu. Gözümüzü gördüren, kulağımızı duyduran, soluğumuzu aldırıp verdiren, hasılı bütün işlerimizi yaratan O'dur. Zira O, Vallahu halakakum ve ma ta'melun. Sizi de yaptıklarınızla yaratan Allah'tır Celle Celaluhu buyuruyor.
Öyleyse insan iradesinin manası nedir? Acaba insana irade isnat etmek, Allah'a ortak koşmak sayılmaz mı? İrade, Allah tarafından bir lütuf olarak insana verilmiş öyle bir silahtır ki, suistimal edildiği zaman sahibini öldürür. Suistimal edilmeye de çok müsaittir. Allah Celle Celaluhu insana bir lütuf olarak irade vermiş. İnsanda çok defa bu iradeyi kötüye kullanarak, haddini aşarak kendisini Allah'ın ortağı görmüştür. İşte bu mevzuda inhiraf edenlerden Firavun. Allah'ın kendisine Rabbil Alemin demesine karşılık o da kalkıp Ene Rabbükümül Ala, sizin en yüce Rabbiniz benim demiştir. Kendisinde gördüğü irade ve eşyaya müdahaleyi Allah'a ortak koşma şeklinde tasavvur etmiş. Haşa ve kella, Allah'ın karşısına bir ortak gibi çıkmıştır. Halbuki kainatta zerre kadar şerikin yeri yoktur. Vücut tamamen tecelli vahdetten meydana gelmektedir. Eğer bir vahdet ve birlik olmasaydı her şey yok olacaktı. Levkâne fîhime âlihetun illallahu lefesedeta. Eğer gökte ve yerde Allah'tan başka bir ilah olsaydı yer gök fesada uğrardı. Şerik, ortak yoktur ki yer gök intizam ve nizam içindedir. Şeriki farz etmek, yerin göğün fesadını kabul etmek demektir. Bu sebeple yaratan için ortaklık hiçbir şekilde mümkün değildir. Allah'ın eşi ortağı yoktur. Bize verilen iradeye gelince Cenab-ı Hak bu iradeyi sadece beşeri kesp ve kazançlarda kullanmak için vermiştir. Fakat bu iradeyi kullanmamıza göre ceza ve mükafat vaadinde bulunmuş ve şöyle demiştir: Sana geçici olarak hakimiyet, malikiyet ve irademin gölgesinde cüzi bir şey veriyorum. Ancak bunu kötüye kullanırsan ahiret yurdunda senin yakandan tutup cezalandıracağım. Bu sebeple bugün sen senin iradenle iş yaptığını zannetsen dahi o günün maliki hakikisi benim ve sen bana hesap vereceksin. İşte Cenab-ı Hak bu ölçü ve paylaşma içinde beşere yapacağı işlerde ve sadece parmakla dokunma gibi bir müdahale hakkı vermiştir. Ancak hadiseleri yaratma işini kendi üzerine almıştır. Zaten insana verdiği iradede sadece onun rahmaniyetinin bir cilvesinden ibarettir.